Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Zooba oynuyoruz. Brawl Stars'a çok benziyor oyun ama bunda hayvanlar var. O Nix için bir öğe varmış. Hemen şunu yükselt. Ah. Şimdi maça başlayalım. Ben beşli takım açtım mı acaba? İnşallah tekli açmadım. He, beşli açmışım. Burada düşman ne arar ya? Burada gerçekten düşman var ha. Heh. Bir bubus gördüm sanki. Oy. Hafif kasmalar oluyor oyunda. Bu Zooba'nın normal şeylerinden. Hafif kasmalar. Foot. Hepinizi de öldürürüz işte böyle. Siz arkadaşlarımıza mı kapışıyorsunuz? Kapışırsınız, cezasını ödersiniz valla. Şöyle olun, o altın silah. Elektrikli silah gibi bir silah var. Onlar çok iyi oluyor. Efsa. Fıçı olalım. Fıçı olduğunuzda biri size vurursa hasar almıyorsunuz hemen. Yani bu güzel bir güç. Güç değil aslında, normal. Normal bir şey ama güzel bir şey. Hay, oha, tam düke gittik. Sen kime karışıyorsun dük? Dük bizi çok düküyor. Dükleme lan bizi. Biz seni dikleriz, sen beni dikleme.
Yine fıçı olalım. Fıçılığı seviyorum. Oyunu ben çok oynuyorum. Şu Duke ve Jade onun kupasına geldim. Bunda da ligler var. Lig yani 1000 kupa 2000 kupa Dynamike falan var ya. Brock Dynamike bu. Öyle gibi böyle 1000 kupa değil de 1000 kupa civarı kupa kasıyorsunuz. Yeni lige geçiyorsunuz. Şu an bence gayet güzel oynadık. Burada birisi yok. Aa, burada. Güzel oynadık. En iyi oynayan aslında ben ve Molly, ama yalnız ikimiz de aynı öldürmüşüz. Molly de bence ölmemiş. Öyle tahmin ediyorum. Ben de kastı sandım ya. İşte şu an kastı. Topla. Oyunda biletler var. Aa, kupa yolundan ödülüm var. Durun size karakterleri göstereyim. Bu bölümümüzde bu bir seri olacak. Bu bölümümüzde bir maç yaptık. Şu an tüm karakterleri göstereceğim. Tüm karakterlerin tüm kostümlerini de göstereceğim. Bu nasıl? Bu nasıl? Bu kötü bence. Bak bunu ben seviyorum. Bunu da seviyorum arkadaş. Emojiler. Bunun kostümleri bu var. Özel efektli, özel animasyonlu az karakter var. Mesela bu. İnfazcı Bruce. Bak. Molly. Pepper. Shelly. Bu güzel kostüm. Hem özel. Bu özel değil. Oli. Jade. Bak işte Jade'in kupasındayım ben. Dük. Uykucu Milo. Siyah kuğu Milo. Aşık Milo. Milo. Betsy. Oduncu Betsy. Üşüyen Fuzi. Bak bunda da Ejder Don'la özel. Bence gayet de güzel kostüm. Niye davet ediyorsun? Finn. Güzel. Ya yeter, beni davet etme. Mr. E.R. Mr. E.R. Ya yeter. Bak bu çok güzel. Dewey. Steve. Bak bu çok güzel. Özel. Bunun özeli dalgıç gibi.
Metalci Henry var bu hani. Bu da aralarında çok güzel olanı valla. Bu oyunun en çok canı olan karakteri mi? Hayır. Şu anlık değil. Bu da Larry. Bak benim oyundaki en sevdiğim kostüm bu. Shinobi Larry. Nasıl arkadaşlar? Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Sizleri seviyorum. Bay bay.